Maçları, Dinamo Kiev maçları, geçen seneki birçok maç ve önceki Şampiyonlar Ligi'nde neydi? Öne geçiyordu. Sonra Tottenham'a yedi sekiz tane atardı. üç sıfır öndeyken üç iki oldu maç. Şimdi Galatasaray'a bir saniye bile gevşemek iyi gelmiyor.
Hele burada. Hele bu platformda.
Hele burada. O yüzden Liverpool'lu oyuncular İstanbul'a ayak bastığı andan hakem son düdüğü çalana kadar Galatasaray cami olarak bir saniye bile gevşemedi. Alan savunması, e, top kimdeyken kim pres yapacak, e, hangi pozisyondayken Liverpool oyun akışı içerisinde Galatasaray hangi pozisyon alacak, Galatasaray top oyunundayken kaptığı zaman ya da e, orada e, set oyununda bilinçli bir şekilde atak yaparken kimin ne görevi olacak, hepsi çok iyi bir şekilde ölçülmüş, biçilmiş bir kuyumcu terazisi gibi tartılmıştı.
Ne yapacak?
Ve bunu da sahaya verdiler ama oyuncular İlkay'dan daha fazla bir şey bekliyoruz. Evet, koşan, pres yapan, e, önemli topları alan, dağıtmaya çalışan bir İlkay vardı ama kaptırdığı toplar ve attığı ve yerine gitmeyen toplardan kaynaklı gitseydi çok önemli pozisyonlara girecek bir Galatasaray'da bundan dolayı pozisyonlara giremedi. Yani biz bunu stat'tan bunu gördük.
Aynen öyle.
İlkay hatta bir dönem hakikaten ne oluyor ya falan hani dedirttirdi içeride. Osimhen sakatlıktan çıkmasaydı, diri bir Osimhen olsaydı ikinci bir golü rahatlıkla atardı.
Atardı.
Şimdi koşu mesafeleri var mesela, bak burada bu Liverpool maçı öncesine kadar olan belki süreç, Sané'nin e, resmin olması da çok e, manidar yani.
Aynen öyle hocam.
Çünkü Sané'yi mesela hiç almadı hoca, yedek oturtturdu Okan Hoca.
Defansı yok çünkü.
Icardi'yi mesela tut, e, yedek oturtturdu. Yani bu maçı e, almaya kafasına koymuştu Okan Hoca.
Evet evet.
Ben bir tane koşu mesafeleri atmıştım yönetmenim. Hem Galatasaray hem Liverpool'un karşılıklı böyle. E,
Hocam şunu bir şey yapalım, açıklayayım.
evet.
Şampiyonlar Ligi'nde e, koşmuyor Aslan. O e, en az on dört kilometre azdı ama bu Liverpool maçında işler biraz değişti.
Ortalamalardı öncesi.
Yani kaza- alalım.
Bakalım Liverpool maçını alalım şeyini yönetmenim.
Kazanmak için koşmak gerekiyor hocam. Bunu da e, Galatasaray Liverpool maçında ispatladı.
Ama doğru koşmak gerekiyor. Şimdi Galatasaray Liverpool maçında bak mesela o rakibi topla buluştuğu anda kim buluşursa buluşsun sahanın her anda her anında basan bir Galatasaray yoktu. Bunu Bayern Münih'e yaptı. Oyunun belli bölümüne kadar önemli sonuçlar aldı Galatasaray. Öne geçti falan ama sonra bir takım yorgunluklar, bir takım e, biliyorsun şey oldu.
Sonrasında olmadı.
Yani Tottenham maçı da öyle altmış dakika falan korkunç top oynamıştı Galatasaray.
Evet, evet.
Ama burada e, şeyde enerjiyi de efektif bir şekilde kullandı. Alan savunmasıyla, alan presiyle e, çözdü.
Çözdü işi.
Yani doksan dakika boyunca koşan bir Galatasaray vardı. Bak buradaki en dikkat çeken Uğurcan, kaleci Uğurcan bile dört bin on iki metre koşmuş. dört kilometreden fazla koşan Galatasaray'ın kalecisi Uğurcan var. Yani oyunun içerisinde.
Evet.
Kaleci de oyun içerisinde. Ve biliyorsun değil mi Uğurcan E, Şampiyonlar Ligi'nin ilk on birine girdi bu haftanın ilk on birine girdi yani.
Evet hocam.
Ama ben Uğurcan çok kritik topları çıkardı.
Ee, şa- ha. Çıkarttı.
Kritik e, o topları da oyuna çok iyi sokmayı becerdi.
Hocam hazır bu e, Ederson'un da her maçta rakibe verdiği toplar, yaptığı saçmalıklar. E,
Yani Manchester City'deki Ederson'la Fenerbahçe'deki Ederson arasında bir farklılıklar var.
hocam geçen haftaki lig maçında da aynı şeyi yaptı.
İşte mesela Orkun için de aynı şeyi söylüyoruz.
Evet.
Fenerbahçe Ederson için söylüyoruz. Sané için aynı şeyi söylüyoruz.
Yani çok kaçmış bir şey yok yani ortada.
Bazı
Hani kaçırdık maçırdık, ağırdan aldık. Ederson keşke bizim kalecimiz olsaydı diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil Galatasaray için.
Uğurcan mesela Liverpool maçının kazanılmasında, hele Alanyaspor'u e, alan oyuncudur.
E, bravo.
Liverpool maçının kazanılması, yani Uğurcan parasını çıkardı ya.
Çıkarttı.
Uğurcan şu an Alanya maçlarıyla ve Liverpool maçlarıyla hani çok büyük bonservis ödeniyor deniyor ya.
Gerçekten öyle. Evet.
Parasını çıkardı bak, ben net olarak söyleyeyim yani.
Dün yirmi üç milyon euro yatmış Galatasaray'a.
yirmi üç milyon euro.
Evet, otuz milyon euro garantisi varmış. yirmi üç milyon euro yatırmışlar. Hocam toplamda da yine Liverpool'dan az da olsa biraz fazla koşmuşuz.
Şimdi, ama Liverpool şöyle bir fark var. Liverpool yüzde altmış üç toplu oynadı. Galatasaray yüzde otuz yedi bildiğim kadarıyla, aklımda kaldığı kadarıyla.
Hı.
Liverpool toplu oyunda koştu. Galatasaray toplu oyunda, Galatasaray'ın daha zor toplu oyunda koşmak.
Çok. Tabii.
Daha fazla enerji harcıyorsun.
Çok da tabii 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 tabii.
İşte topu koşturarak oynamak, bir de topundan peşi, topun peşinden, rakibin peşinden koşarak oynamak arasında çok büyük bir fark var.
Ne koşmak daha farklı. Çok fark var.
Bu sebeple Galatasaray'ın çarpı bir buçuk kattır bu şey olarak.
Aynen öyle. Yani şöyle söyleyeyim, birisi yokuş aşağı koşuyor. Birisi yokuş yukarı koşuyor.
Evet.
Yani yokuş aşağı koşan topu ayağında tutan adam.
Çünkü o, sen şimdi rakibin topu nasıl kullanacağını kestiremeden onun Tabii. yön vereceğine, e, yön verdiği şekline göre refleks göstererek hareket. O kasların daha dirençli olmasını gerektiriyor.
Bütün kasları çalışıyorsun. Bir böyle bir böyle çalışıyorsun.
Kaslar sürekli, yani sürekli aktif halde.
Çalışıyor.
Toplu oynayan takım ne yapıyor? Dinlendiriyor kendini oyun içerisinde. Buna rağmen Galatasaray'ın koşusu oyunu her anında olan bir koşu. Toplu oynama yüzleri üzerinden bunu görebiliriz.
Hocam res burada gerçekten boş koşan yoktu değil mi?
Galatasaray'da mı?
Evet. Boş koşu ya program adı. Yani bu da boş koştu diyebileceğimiz kimse yoktu. Bir takım oyunu vardı değil mi hocam?
Yok. Ya şimdi Sara da girdi. Fena değil. Icardi diyebiliriz belki bak. Niye?
Boş koştu.
Şimdi Icardi Galatasaray'a geldi. Özellikle iki sene Galatasaray'ın şampiyonluğunun çok önemli bir e, futbolcudur ama karşında Galatasaray buna sevgi olarak, saygı olarak, teveccüh olarak, maddi, manevi her türlü vermiştir.
Tabii.
Ama Icardi'nin bitmek bilmeyen dertleri var. Eşiyle sorunları var. Barış, ayrılsa bir dert, kavga etse bir dert, barışsa bir dert, tamamen ayrılsa bir dert, tekrar ülkesine gidip o süreçler içerisinde tamamlamak için gitse bir dert, sevgilisi olsa bir dert. Yani hep sakatlığı ayrı bir şey, geri dönüşü, kilosu, şusu busu. Yani aslında Icardi'den Galatasaray alabileceği performansın alabileceği kadar maksimum almaya çalıştı Okan Hoca.
Evet.
Ama daha fazlası olabilirdi. Şimdi mesela hala bir gayret yok Icardi'de. Yani bir an önce form tutayım, bir an önce kilo vereyim, bir an önce. Yani ağır bakıyorsun, ağır yani.
Çok ağır.
O ağır.
Çok ağır. Ee, toplu sevinmede de toplu sevince katılmadığı gözlenmiş.
Icardi'nin bir e, bu sebepten kendinin farkında büyük ihtimal. Çok büyük bir futbolcu.
Yine ben gördüm sosyal medyada sevgilisiyle fotoğrafları çıktı maçtan sonra hemen o izin günüydü ya Galatasaray maç sonrası gün.
E, asıl sıkıntı şu hocam. E, kızın pedagoguyla görüşmüş.
Evet.
E, çocuklarla da ilgili problemler var.
Hmm.
Çocuklarıyla arasında da problemler var.
Ya Icardi'nin ben problemsiz geldiğinden beri Galatasaray ki öncesini de hani biliyoruz.
Ya kolay değil. O yok.
Paris Saint-Germain önce Inter süreçleri. Problemsiz bir süreci yok Icardi'nin yani maalesef.
Maalesef.
E bu, bu da şu Galatasaray'ın şu kadrosu, şu yatırımı üzerinden Galatasaray'a artık fayda getirmekten çok zarar getirebilecek bir duruma düşüyor ama Galatasaray Icardi'yi çok idare etti.
Aynen öyle.
Okan Hoca Icardi'yi çok idare etti. Bir vefa borcu yok bu nedenle yani.
Çok hocam. Tabii tabii.
Hani hala Icardi'ye bir, hani biraz kendini saha içerisine futbola vermesi lazım.
Yok hayır tabii ki de yok. Siz peki umut görüyor musunuz hocam Icardi'den?
Yani ya rekabet içerisinde yer alacak. Bunun tabii ki cevabını Icardi kendi içerisinde verecek ama ben şu anki mevcut ruh hali ve psikolojisine baktığımız zaman çok vurdum duymaz, çok önemsemeyen, gittiği yere kadar gider kafasında olan bir Icardi görüyorum. Çünkü Osimhen sakatlıktan çıktı, gördük. Saha içerisinde e,